Evet arkadaşlar, herkes Berke OFFICIAL kanalına hoş geldi. Bugün sizinle Adopt Me'deki hani bu aralı e, araba geldi ya yeni. Ve onu sizinle birlikte, ay size onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar e, benim kuzenim var. O kuzenimle e, be, o, kuze, ben, e, o bana para kazandırmıştı. Sonra o da bir onda bir sekiz yüz sekiz yüz kırk, bir dakika sesi kısayım biraz. sekiz yüz kırk dokuz sekiz yüz kırk dokuz sekiz yüz kırk dokuz lirası vardı. Ve sonra e, e, bir e, o kutu açtı. Aa, ben de onu nereden açtı dedim. Sonra o da e, e, gel aa, senin paran var dedi, sen de aç dedi. Ben de bir açtım, bir anda o arılı araba çıktı, inanamıyorum. <laughs> Kuzenim de keşke ben de biraz daha sonra açsaymışım dedi. Neyse o zaman biz başlayalım. Size onu göstereyim. Şu anda arkadaşlar evimi sildim. Yeniliyorum. Tamam. Kazandık. Öbürkü gün bayağı iyi şey kazanacağız. <laughs> Ay, bunu basamadık. Şimdi gelin size onu göstereyim. Şimdi buradan girelim. Burada benim petlerim var. Sonra araba. Ha arkadaşlar, e, bunu da buradan alabilirsiniz. Onun da şifresini öbürkü bölümde, ay, öbürkünde ve öbür, ay, konuşamıyorum bugün. Öbürkü videoda vereceğim. O zaman şu aralı arabayı gösterelim, göstereyim hemen. Bakın böyle. Uçabiliyor, uçabiliyorum ama bilmiyorum. Yine de güzel bakın. Ben çok beğendim ve çıkışlar da çok güzel çıkıyor, bakın şimdi. Şöyle çıkıyor bakın, burayı şey, tekerleri yok ya, uçuyor bakın, uçarak çıkıyor. Çok güzel çıkıyor, ben çok beğendim. Herkes Berke OFFICIAL kanalına abone olmayı unutmasın, like atmayı unutmasın ve herkese bay bay.